Tam olarak 60 gün boyunca, yani 2 ay boyunca short videosu atarsan ne olur? Tamam, gidip bunu deneme tabii ki. Sinyale ben denedim ama. Ya aslında şu anda bunu bu kanalda denedim. Bu kanal yerine sıfır bir kanalda 30 günde ne kadar büyütebileceğimi çok merak ediyorum. Eğer ki bu videoya güzel bir like sayısı, güzel aboneler ve güzel yorumlar gelirse bir ay boyunca bir YouTube hesabını ne yüzüm, ne kameram, ne de başka bir şeyim olacak. Kimse ben olduğumu bilmeyecek ve o şekilde bir ay boyunca bir kanalı büyütmeye çalışacağım. Eğer ki bunun gelmesini istiyorsan like atıp abone olmayı unutma. Şimdi ilk olarak neden YouTube Shorts? YouTube Shorts biliyorsunuz ki izlenmelere para veriyor. Bu Türkiye'de bu aralar aşırı düştü. Bir aralar gerçekten güzel paralar veriyordu ama şu anda çok düştü. Özellikle TikTok rakip olduktan sonra genelde çoğu insan zaten TikTok'a çağırdı Amerika'daki. Ve reklam verenler de elini çekti. Bu yüzden YouTube Shorts'ta aslında bir para kalmadı. Ama YouTube Shorts'un güzel yanı mikro içerik olması. Mikro ve makro içeriklerin ne olduğunu kitabıma alanlar biliyor. Kitap linki açıklamada. Kısacası mikro içerikler, Reels, Short gibi daha kısa ve takipçi çekmeye yönelik içeriklerdir. Makro içeriklerse şu an yaptığım gibi daha çok takipçiyi bir şey almaya iten ya da ne bileyim uzun video yaparak gerçek parayı kazandıran içeriklerdir. Ve kitleyi sağlamlaştıran içeriklerdir. Sen beni shorts videomdan görüp belki çok beğenmemiş olabilirsin. Çünkü samimiyetimi tam yansıtamam sana. Bir dakikalık video nasıl samimiyeti yansıtayım? Ama sana şu anda olduğu gibi 5-6 dakikalık videoda rahat bir şekilde samimiyeti yansıtabilirim. O yüzden dolayı makro içeriklerde mikro içerikler kadar en az önemli. Peki ya 60 gün boyunca 60'tan fazla short video satarsak ne olur? Şuradan son 90 gün alıyorum ve evet, gördüğünüz gibi. Şimdi direkt aklınızda kalan şey şu olacak. Ya 2 aydır devamlı short satıyorsun. Nerede bu milyon izlenmeler? Arkadaşlar şunu unutmayın, ben para kazanma içeriği yapıyorum ve para kazanma içeriği gerçekten görece az izlenen bir içerik. Ki benim yaptığım içerik daha da az izlenen bir içerik. Tamam, Instagram'da belki çok izleniyor olabilirim ama para kazanmak için YouTube'dan video izleyen kişi çok az. Ondan dolayı burada gördüğünüz gibi milyonlar yok. En fazla gördüğünüz gibi 22.400'ü görmüşüz. Peki diyeceksiniz o zaman neden para kazanma üzerine konsept üretmeye devam ediyorsun? Çünkü ben mentorluk ve özel ders veriyorum. Ki özel dersler birebir olarak gerçekleşiyor. Birebir olmasına rağmen 3000 lira alıyorum, evet. Yani sizle görüntülü konuşuyorum. Öte yandan mentorluklarım var. O da 10.000 lira. 5 hafta boyunca sadece e-ticaret değil, aklınıza gelen tüm para kazanma yöntemlerini size göre entegre edip o şekilde yola çıkıyoruz. Bu da 10.000 lira. Benim izlenmelerim ne kadar az olsa da, ki birazdan gelirimi de göstereceğim. Gelirim de size çok az gelebilir belki. Ama benim asıl gelir kaynağım verdiğim dersler. Ben belki bir videodan 5 lira kazanıyor olabilirim. Belki şu an attığım videodan para bile kazanmayacak olabilirim. Ama şu an attığım videodan ya da attığım shortslardan bir tane bile ders almam benim bir videodan 3000 lira kazanmam demek. Ki mentorluğu kaymıyorum. Yani olay izlenme ya da içerik değil. Kaliteli izleyici. Herkes izleyici kazanabilir. Ama herkes sizin gibi kaliteli izleyiciler kazanamaz. Yapışıklar. Yerim sizi. Ne kadar kaliteli izleyiciniz varsa o kadar çok sponsor alırsınız. O kadar çok ürün satabilirsiniz. Size değer veren insanlar olur. Mesela benim kitabım bir haftada sadece 200 adet sattı. Bu sizin beni ne kadar sevdiğinizi ve değer gösterdiğinizi gösterir. Benim ne kadar doğru bir kitleye hitap ettiğimi gösterir. Hedefimiz her zaman bu olsun. Baktığımızda ilk başlarda düzenli olarak short atıyormuşum gördüğünüz gibi. Burada short atmayı kestim. Size bir söyleyeyim. Size kitap yazıyordum. Aynı bir sürü video çekiyordum ve cidden yoruldum. Ve burada short atmayı kestim. Ve editörü işe aldım. Evet, artık editörle çalışıyorum. Bana ikide bir deyip diyordunuz hani artık editörünü değiştir, editör yap, bok gibi edit yapıyorsun diye. Editör aldım sonunda. Ve bu süreçte gördüğünüz gibi ara verdim. YouTube Shorts'ta anladığım en büyük şey kesinlikle devamlılık çok önemli. Bakın Short atmayı bıraktığınız gibi çöküyorsunuz. Mesela uzun içerikler böyle değildir. Ben bu videoyu atacağım. Belki bir ay sonra bu içerik hala böyle izlenmeye devam edecek. Bana hala abone getirmeye, para kazandırmaya devam edecek. Ama short içerikler öyle değil. Short içerikler anlık patlayan ve sonra duran içerikler. Instagram'da da mesela bu farklı. Instagram'da da böyle yavaş yavaş yükselirsiniz. Mesela bir video böyle tık diye patlayıp durmaz. Hatta size canlı bir örnek göstereyim. Bakın izlenme olarak en küçüğü alıyorum ve burada 12.000'lik bir izlenmemiz var. Baktığımızda bana 34 abone ve 6 lira getirmiş. Gayet az bu arada. Anlık patlama yaşamış. İlk 4 saatte 3500 izlenmiş. 4000'lerde tıkanmış. Ardından 14. saatte 4400, hop 15. saatte 7700, 16. saatte 9500 ve bu civardan devam etmiş. Gördüğünüz gibi anlık tık diye patlamalar var. Evet, YouTube Shorts böyle çalışıyor. Yani YouTube Shorts gerçekten şans işi değil. Ama dediğim gibi bunu daha canlı görmemiz için benim yeni sıfırdan bir kanal açmam lazım. Kendi tecrübemi ve kendi taktiğimi de orada daha iyi yansıtabilirim. Ki YouTube kitabı yazmayı düşünüyorum bir tane. YouTube'a özel bir eğitim kitabı yazmayı planlıyorum. Siz de oradan birkaç şey kaparsınız. Peki bu shorts'ta bana ne kadar kazandırdı? Şuradan genel bakıştan gördüğünüz gibi 1800 TL'lik bir gelirim var. Bunun tabi neredeyse hiçbir shorts'tan değil. Geneli normal videolardan ve yayınlarda bana attığınız aboneliklerden, katıldan, bana attığınız bağışlardan gelen şeyler bunlar. Çok az. 90 günde 1800 TL günlük 20 TL'ye geliyor. Ama baktığımızda ben bu ay 110 adet ders verdim. Çok güzel sayı değil mi? Tabii ki bunun Shorts'ta çok bir alakası olmayabilir. Belki sadece Instagram'dan vermişimdir. Ama yine de Shorts'un da burada bir katkısı vardır. Shorts bence gayet güzel bir iş türü aslında. Ben şu anda biraz daha automation'a bağlamış durumdayım. Bana çok fazla short automation ne diye soruyordunuz. YouTube automation nedir? Editör buluyorsun, içerik üreticisi buluyorsun, kamera önünde konuşabilecek birini buluyorsun ve bu şekilde videoları onlara yaptırıyorsun. Baktığımızda videoyu yapan ve kamera karşısında duran benim. Bana tek gerekli olan ne? Editör. Editörü de aldım. Ne kaldı? İçerikleri bulacak biri. İçerikleri bulacak kişi kim? Ben. Onu da hallettik. Bitti. Bu YouTube Automation'dır. Ve düzenli olarak yapıldığında gerçekten çok güzel paralar kazandırabilir. Ya öte yandan benim gibi mesela kitap çıkartıp satabilirsiniz. YouTube Automation yaparsın. Reels için de geçerlidir bu arada. Sadece YouTube'a atacaksın diye bir şey yok videoları. E-kitabını pazarlarsın ya da pazarlatırsın içeriği çeken kişiye. Ve bu şekilde 10-20 bin takipçiye ulaştığınızda aylık en azından düzenli bir geliriniz olur pasif olarak. Ama kesinlikle tabii ki de adamların da maaşını gözden çıkarmayın, haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp takip edip beni çok sevindirebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Yorumlarınızı bekliyorum.